Günaydın arkadaşlar. Bugün 31 Ağustos 2023. Uzun süredir kayıt yapmıyordum. Herhalde 10 gündür falan kaydım yoktu. Bugün yol koşacağım. Saat kaç? 5.30. Geç çıkıyorum bugün. Biraz da hava aydınlansın istiyorum. Zira çekimlerde karanlık olduğu için çekimler başarısız oluyor. Bu sebeple karanlıkta bir çekim olmasın diye biraz gecikerek yola çıktım. Bugün asfaltta koşacağım. Yaklaşık 15 kilometre kadar koşacağım. Omadlıyım bugün. Yarışla beraber bir miktar beslenme düzenim low carb'a doğru dönmüştü. Tekrar keto'ya ve Omad if düzenine geçmeye başladım. Geçtiğimiz günlerde, bu arada paketli gıdalar falan yemedim. Yani low carb'ı delerken bunları yapmış değilim. Neler yaptım? Ufak tefek normal evde pişen yemeklerden yedim. Gene iki öğünde sınırlı kaldım. Ama 8-16 yerine sabah akşam gibi beslenme yaptım zaman zaman. Yani bir miktar ketoyu delmiş gibi oldum. Low carb'a doğru bir geçiş oldu. Bunun dışında antrenmanlarımı vücudumun toparlaması için birazcık gevşettim. Çünkü o 100 kilometre benim neredeyse 40 günde anca toparlanmamı sağladı. Onu hissediyordum çünkü tempolarımda, yorgunluğumda falan. Örnek 15 kilometre koşuyorum. Normal tempo. Saatimdeki algoritma bana 60 saat istirahat veriyordu. Vücudumun bu yorgunluğunu gösteren bir işaretti. Birazcık onu dinledim. Birazcık vücudumu dinledim. Ve bu sebeple Gecikmiş bir şekilde antrenmanlarıma başlamış oldum. 15 Ekim'de bir 21 kilometre koşacağım Konya yarım maratonunda. Hiçbir iddiam yok. Çünkü bunlar tamamen hıza dayalı koşular. Ve benim hızım çok, son derece az. Ben tempocu bir koşucu değilim. Keyfini çıkarmaya çalışacağım. Biraz sonra şehrimizin, Konya'nın koştuğum bölgelerinden çekimlerine devam edeceğim. Bu benimle beraber koşan arkadaşım tatile çıktı. O da bugün dönecek. Cumartesi gün birlikte koşacağız inşallah. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Sanırım hava aydınlandı. Şehrin içinde Meram'da güzel bir park var. Onun içinde birkaç tur atıp geri döneceğim. Kolay gelsin. Günaydın. Bu saatte pek çok kişi var. Biraz sonra belki denk geleceksiniz bazılarına. Parkın içinde yürüyüş yapan, koşan. Kolay gelsin. Tek dezavantajı var. O da Sağ tarafında ana yolda gelip geçen araç trafiğinin bıraktığı atıkları soluyacak olmam. Yani kirli havada koşacaksın bir nevi. Maalesef büyük kentlerde böyle sıkıntılar var. Ama hiç yoktan iyidir. En azından insanlar yürüyorlar, hareket ediyorlar. Okuduğum bir araştırmada bütün kötü alışkanlıkları olan bir kişinin hareket etmesi halinde hiçbir kötü alışkanlığı olmayan ama hareket de etmeyene göre daha sağlıklı olduğunu, ömrünün daha uzun olduğunu okudum. Bu sebeple her ne sebeple olursa olsun hareket ediyorsan iyidir. Bu arada konuşmaya başlayınca benim nabız da 161, 158 oldu. Bir miktar eşikteki nabızla koşalım. Çünkü vücudum yüksek nabızla da koşmayı biliyor olması lazım. Benim geçmiş yıllardaki bütün koşularım hep yüksek nabızlı koşulardı. Bu iyi miydi, kötü müydü o zaman bilmiyorum.
Çekmiyor yani. Ayıp olur bilmem ne.
Ama bunun kötü olduğunu artık biliyorum.
Düşük nabız ne kadar koşarsan o kadar iyi. Tabii bu arada düşük nabızı da eğitmiş olman lazım. Dinlenik olman lazım. Kondisyonun iyi olması lazım. Bir sürü yan sebeplere de ihtiyaç var düşük nabız elde etmek için. Genetik yatkınlığın olması lazım. Bu 850 metrelik bir parkur. 2 tur yaptım. Bir tur daha yapacağım. Sonra geri dönüş yolculuğu başlayacak. Şu öndeki arkadaşlara yetişecek bir tempo yapmalıyım. O benim koşu içi tempo hedefim olmalı. Eğer onlara dikkat alarak yetişmek için koşarsam 2 tur falan atmam gerekebilir. Ama hedefi koydum bir kere. Onlara yetişeceğim. Koşular içinde benzer hedefleri koymak çok güzel. Çünkü örneğin uzun metreli bir koşum var. Bunun hepsini birden kafanda en başında koşarsın, sonra da parçalara bölersin.
Örnek vermek gerekirse ben koştuğum bütün koşuları 5'e bölerim. İşte 5'te biri, 6'da biri, 4'te biri gibi bölümlerle hedeflerimi parçalarım. 100 kilometrede bunu 10'a böldüm.
Evet arkadaşlar. Bakalım ne kadar koşmuşuz. Bugünkü koşumuzu tamamladık. 12 kilometreye yakın koşmuşuz. Bataryam azaldığı için final çekimini yapıyorum. Kendi kendine kapıyor makine. Koşan ketocuyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu çekimleri editlemeden koyuyorum ham olarak. Hoşça kalın.